Ürünümüz 10 numaradır. Harika. Kapıdaki pisliği, yağları, motor içlerindeki yağları müthiş temizler. Kapı döşemesindeki harika bir ürün. Ürünümüz garantilidir. Herhangi bir sıkıntı olduğunda telefonla irtibata geçebilirsiniz. Arkadaşlar, malzememiz süper. Her yerde bulamazsınız bu ürünü. Sahtelerle karıştırmayın.
Musluktan sesi kim almış? Sen mi satıyorsun? Bak sen şimdi 3 lira valla 1 liraya satmışlar.
Sil onu, düzgün sil.
Ya harika bir şey.
Gerçekten 10 numara bir ürün.
Duvardaki çizgiler her şeyi çıkardı.
<clears throat> Otosanayi bölgede ürünümüzü deniyoruz. Barış Koltuk Yıkama olarak alan arkadaşlar memnuniyetlerini dile getirdiler. Sizler de bu üründen istiyorsanız Barış Koltuk Yıkama'nın sayfasından iletişime geçebilir. WhatsApp'tan veya DM atarak ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.